Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar inanılmaz etkinliklerle sizlerle birlikteyim. Mobile Legends'ın yaptığı efsane etkinlikler var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde detaylara geçeceğiz. Öncelikle şuradan ödüllerimizi hızlıca toplayalım. Arkadaşlar Mobile Legends 27 Haziran 17 Ağustos arasında Türkiye'deki kullanıcılara özel bir etkinlik yapıyor. Ve bu etkinlik ise para kazanabileceğiniz bir etkinlik. Gayet güzel bir şekilde yazın paranızı. Hatta şimdi detayları söyleyeceğim. iPhone bile kazanabiliyorsun. Olay şu aslında: sıralı maçlara katılıyorsunuz ve belirli rütbelere ulaştığınızda hediye kartı ödülleri kazanıyorsunuz. Örneğin Master rütbesinde 10 lira, Grandmaster'da 30 lira ve Epic rütbesinde de 60 lira hediye kartı kazanabiliyorsunuz. Ha burayla bitiyor mu? Bitmiyor. Sıralama liderlik tablosu ödülleri de var arkadaşlar. O da şu: Şampiyona iPhone 16 veriliyor 128 GB'lık ve birinci sıraya Realme 12 Plus 5G telefon, ikinci sıra 2000 lira hediye kartı, üçüncü sırada ise 1000 lira hediye kartı ödülü kazanabiliyorsunuz. Zaten detaylar buralarda var arkadaşlar. Siz de şu etkinlikler kısmına girdiğiniz zaman All Star ödülleri olarak burada bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Hatta şurada takvimleri vesaire de göstereceğim sizlere. Burada olaylar var. Yani Mobile Legends'ta büyük yaz karnavalı başladı. Temmuz'da dinozor istilası zaten şu an oyunda da var. Böyle All Star'a özel bir harita düzenlemişler, tasarlamışlar. Çok güzel olmuş. Mobile Legends oynuyorsun. Popol'un yepyeni dinozor kostümünü kazanıyorsun. Ha şöyle de bir şey vardı. Yayınlarda bunlardan bahsetmiştim. 11-13 Temmuz tarihleri arasında tüm kostüm ve kahramanlar ücretsizdi arkadaşlar. Oradan da yeni karakterleri falan deneyebiliyordunuz. Çok güzeldi klasik modda. Takım olarak oynasaydınız da 3 dereceli maçta yenilseniz bile yıldız eksilmiyordu. Süper bir etkinlik. O yüzden yayınlarda da bahsettim. Yayınları falan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarını davet ediyorsun, ödüller kazanıyorsun. Hatta iPhone çekilişine bile katılıyorsun. Mükemmel bir etkinlik getirmiş Mobile Legends bizlere. Ha bitti mi? Bitmedi kardeşim. Mobile Legends yeni başlayanlara özel bir hediye kodu veriyor arkadaşlar. Bu hediye kodunu da kullanmayı unutmayın. Şu anda şurada yazıyor zaten. Profilinize tıklayıp ayarlar dediğiniz zaman şurada bir hediye kodu yeri var ve buraya girmeniz gerekiyor. Yeni başlayan kullanıcılara özel aşağıdaki linkten de Mobile Legends'ı indirebilirsiniz. Şöyle de bir etkinlik var arkadaşlar. Bu sitenin de linkini sizlere aşağıya koyacağım. Mobile Legends oyna ve para kazan. Yeni kullanıcılar Epic Ligi'ne ulaşarak 100 lira kazanıyorlar. Eski kullanıcılar 3 arkadaşlarını davet ederek 100 lira kazanıyor. Ve arkadaşlar liderlik tablosu ödüllerinde de iPhone 16, Realme telefon ve yüklü miktarda lira ödülü seni bekliyor. Buradaki aşağı vereceğim linkten buraya etkinliğe katıl demen gerekiyor. Şu an görüyorsun zaten. Etkinliğe katıl diyerek katılıyorsun ve para ödüllerini almayı kesinlikle unutmayın. Güzel fırsatlar, ödüller sizleri bekliyor diyelim. Ve bugün de sizlere şu Poveos'u göstereceğim. Poveos'u abi bayılıyorum bu karaktere. Çok güçlü arkadaşlar. Bir de böyle zıplıyor falan. Değişik bir kafası var. Bugün bunu deneyeceğiz.
Normalde Mobile Legends kanalım var bilmeyenler için. O kanalda bayağı bir Poveus oynadım ve 20'ye 0 falan oynadım arkadaşlar. Yayında da vardı. Yani çok güçlü bir çar. O yüzden bundan sonra main'im Poveus hocam. Çar sarıyor. Önceden Dyrroth'tı. Dyrroth da güzel ama işte bu biraz daha zevkli. Böyle zıplayabiliyorsun dakika başı adamlara da. Bir dakika Fatih sen ne yapıyorsun oğlum? Ben bir anlayamadım. Yani Fatih. Oğlum XP koridoru değil mi bura? Niye herkes <laughs> buradan geliyor? Adamlar da aşağıdan 3 kişi giriyor bak. Adamlar da aşağıdan giriyor da neyse. Tek atakta kuleyi alıyorduk neredeyse, gördünüz mü? Alamadık ama bir sonrakinde net. Bir sonrakinde kaçmaz ustam. Bir sonrakinde net bizde. Gir. Gir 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 gir. Onlar da alttan giriyor zaten. Biz de buradan biraz patlattık mı bu iş tamamdır. Aynen öyle. Oğlum bir şey diyeceğim. Buradan oyunu bitirirsek hızlıca var ya çok komedi bir şey olur. Şuradan geliyor. Bak nasıl yakaladım onu gördün mü? Ultim olsa zıplardım da. Ultimiz yok. Hadi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi beyler işte bu. Kilimi çaldınız ama neyse. Neyse hadi gene iyisiniz. Bir şey demiyorum. Kilimi çalmanızı ama bir daha olmasın. Bir daha olmasın hocam. Bak şimdi. Oğlum direkt iki atakta kule alıyoruz. Böyle bir şey yok. Saldır. Aa, az hasar vuruyoruz. Peki neden? Neden yani? Bunu bir öğrenebilir miyiz acaba? Baba pirolar varsa çete diyorum arkadaşlar. Yayında değilim. Yorumları yazabilirsiniz. Fatih geri gel Fatih. Bayılacan. Bayılacan dostum. Nana geliyor. Şş, ay yok yok yok, tehlikeli tehlikeli. Hop şöyle. Hayır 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 hayır, levelim yetersiz. Eyvah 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 eyvah. Sakin sakin sakin. Bir şekilde halledeceğiz. Kaplumbağa var. Kaplumbağaya mı gitsek? Bakın mesela dinozor var arkadaşlar. Baya güzel yani, adamlar yapmış. Mesela bak bu da böyle garip bir şekilli şu kullu abimiz. Dedikten sonra minyonlar geliyor. Hemen bir level atlamam lazım. Ulti açamadım daha. Daha bir ulti açamadık. Hızlıca şöyle şöyle vuruyoruz. Canavar baltasını aldım. TMX. Ha şimdi bak ultiyi açtım. Şimdi olay ne biliyor musun? Birinci skill atıp ulti atıyorsun. İkiye atıp ulti atıyorsun. Öyle garip bir mantığı var. Biraz da izleyince anlarsınız. Baya güzel. Ve birkaç kişi olunca böyle hepsini aynı anda falan kesebiliyorsun. Öyle bir olayı var. Buranın kalkanı gitmiş. Saldır. Saldır ustam, saldır. Aynen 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 aynen. Çok güzel. Şimdi oradan gidemeyiz. Orayı zorlamayalım. Bak şimdi. Bak gördün mü? Bak. Nereye gitti o adam? Bir kayboldu bir şey. Oğlum öyle bir çar mı var? Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey mi var dostum? Fazla girdim, fazla girdim. Aslında bir açıdan iyi oldu. Minyon yaşıyor şu an. Burayı alırız, gel. Lan gel. Oğlum da kaç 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 kaç. Oğlum man. Bak şimdi. Skill'i de boşa atmazsın. MR Yankee kaç. Kaç kaç kaç. Yakalandım yakalandım. Dalacağım.
Yakalanınca artık ne? Evet. Şimdi tekrardan geldik. Üst taraftan adamlara basmaya devam ediyoruz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Alfa, Alfa, hadi Alfa. Hadi oğlum, yapacağız bu sporu. Mid'den çok kötü girdiler. Aşağıya deldiler. Biz de burayı deldik ama işte öyle bir olay. Ay nasıl gelmezsin ki? İlay neymişsin sen bir bakayım. Lan dibimde adam var. Arkadaş kaplum şey kurbağa neydi lan adını unuttum. Bak şimdi bak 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 nasıl zıplıyorum. Bak nasıl zıplıyorum. Bak nasıl zıplıyorum, görüyor musun? Bak görüyorsun. Bu. Pomeos bu. Ama şimdi levelim düşük olduğu için hepsini doğrayamadım. Yoksa keserdim. Tabi normalde keseriz arkadaşlar. Aldınız onu. Şu İlay'a bakacağım diye Allah Allah. Amon mu? Nasıl Amon o ya? Hangi kostümü? Öyle Amon mu varmış dostum? Aşağıda minyonlar fena. Orta bizde sayılır. Bizde sayılır. Kaplumbağayı hala kesememişiz. O da güzel. O da iyi. Yani şu an başa baş gidiyor. 6'ya 7 skor. Bizim de bir kilimiz var. Biraz leş ama olsun. Bir şey diyeceğim. Şu kaplumbağaya biri yardıma gelse de kessek. Oğlum kasılmadan niye fight'a giriyorsunuz kral? Kral neden yani? Bana bir onu bir hele bir deyiverseniz bana bir. Allah'a. Tamam güzel. 3'te 3 attı biri. Neyse keselim şunu. Ne varsa Fatih ile bende var. Gerisi alayı fıs biliyor musun? Ne varsa bizde var. Hadi. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Üst taraftan biraz basmak lazım bunlara. Şöyle yaşam kristalini çektik. Şöyle bir tane daha vurdum. Buradan tın tın gideceğim ben. Ses çıkarma. Ses çıkarma, tın tın gideceğiz buradan. Geliyor. Bak nasıl yakaladım hemen. Nasıl yakaladım hemen gördün mü? Bayıltırım. Bayıltırım usta. Yaşayamazsın yani, anladın mı? Hop hop hop. İşte bu. Nasıl kesti la, dur. Gene acılar içinde. Acılar içinde öldüm. Normalde ölürdüm tabii. Çok girdim, çok girdim kuleye. Yapacak bir şey yok. Şimdi adamlar çok fena bizimkileri parçaladı. Bunun öcü olarak ben şu üst kuleyi alacağım. Şöyle. Şöyle bir dalacağız artık burada. Ama yapmayın, yapmayın oğlum. Lan. Hadi. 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 Oy, ne yaptığımı gördün mü? İkisini orada pataküte deldim. Birisi de Allah'ına kavuşuyordu. Biraz az kaldı ama. Yani abi bu çok güzel bir çar ya. Bunu kim ya? Hangi mühendis yaptıysa var ya. Eline koluna sağlık. Sarıyor. Çok güzel. Bizimkiler Lord'u da aldı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sıradaki sen misin? Sen misin? Gel. Gel gel, sen misin? Abi çok güzel. Yemin ederim şimdi ağlayacağım. O kadar iyi ki çar. O kadar iyi ki. Hadi Azman sen de bir gelemedin gitti la. Sen de bir gelemedin gitti be oğlum be.
Sen de bir gelemedin be oğlum be. Yapma yapma yapma. Hayır. Hayır hayır olamaz. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Yat aşağı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi güzeliz, iyiyiz. Şöyle şöyle aynen aynen aynen. Bir şey diyeceğim, ben alırım. Ben alırım bunları. Hiç adam yok burada. Bir dakika, niye adam? Eyvah eyvah lan varmış lan. Bir dakika bir dakika dostum, sakin. Sakin olun öncelikle, tamam mı? Bunların kafasına 50 kere falan zıplayabilirim arkadaşlar. İzle. Hop. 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 Hadi. Hop. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu. Oğlum oynuyoruz bu çarı. Bu çarı oynuyoruz usta. Bu çarda varız usta. Bu çarda varız usta. İşte bu. İşte bu. Aldınız aldınız. Abi çok iyi. Çok inanılmaz bir maç. İnanılmaz. MVP değilsem siliyorum oyunu şu anda. Bak. Bak yani. Ya nasıl değilim? Nasıl değilim? Nasıl ya? Nasıl? Oğlum 10 tane kill almışım. Celasteviye. Ya bırak. Neyse, bitirmeden arkadaşlar hemen sizlere son kez tekrardan gösteriyorum etkinliği. Unutmayın kaydolmayı. Aşağıya inip etkinliğe katıl demeniz lazım. Mobile Legends'ta tekrardan söyleyelim. Harika bir nakit ödülü kazandıran etkinlik var. Ama Türkiye'ye özel. Arkadaşlarını Mobile Legends'a davet ediyorsun. Ne kadar çok arkadaşını davet edersen o kadar çok ödül kazanıyorsun. iPhone çekilişini bile alabilirsin. Haydi bakalım. Ben kaçıyorum o zaman. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.